Merhaba arkadaşlar, Kent Kitaplığı'na hoş geldiniz. Bu haftaki kitap tanıtımımızda yeni çıkan bir kitabı size tanıtmak istiyorum. Twitter'da Maç Var. Ersin Şihan tarafından kaleme alınan kitap, Çizgi Yayın Evi tarafından yayınlanmıştır. Kitabın içerisinde sosyal medya üzerine çok ciddi analiz var. Fakat e, sıkıcı ve e, teorikle boğulmuş bir kitap değil. İçerisinde çok böyle eğleneceğiniz bölümler de var. Burada sosyal medya üzerine bazı rakamlar var. Sizinle onları paylaşmak istiyorum. Burada e, durumumuzun anlaşılması açısından da önemli diye düşünüyorum. Dünyada Facebook iki bin on dokuz verileri bunlar arkadaşlar. kırk üç, Türkiye'de kırk üç milyon kullanıcı Facebook. Instagram otuz sekiz milyon, Twitter dokuz milyon, LinkedIn yedi nokta üç milyon, Snapchat altı nokta üç milyon. Bu bizim Türkiye verileri. Dolayısıyla burada rakamlara baktığımız zaman aslında sosyal medya ile yatıp sosyal medya ile kalkıyoruz tabiri caizse. Bu kadar kişinin ilgilendiği bir alan. Kitabın içerisinde çok bazı olayların üzerine yapılmış tweetlerden örnekler var yani. Mesela attığı golle Kazakistan Letonya karşısında bir sıfır galibiyeti Türkiye'yi de Euro iki bin on altı finallerine taşıyan Kazak futbolcu İslam Kuat hakkında birçok tweet var. Bununla ilgili örnekler var. Bir tanesini size söyleyebilirim. Adamsın, seviyoruz tweet'i. Bunun dışında arkadaşlar çok çarpıcı bir örnek. Yani bu bunlara niye dönüşüyoruz? Aslında bunun da bir göstergesi. on dört on iki iki bin on beş tarihinde oynanan Galatasaray, Beşiktaş Galatasaray maçında attığı gol ve yaptığı hareketle maça damga vuran Gökhan Töre hakkında atılan bazı tweetler nasıl bir işaretti o? Şöyle bir şeydi galiba. Ben tam yapamıyorum ama Beşiktaşlar bunu yapıyordur eminim. Orada çok e, ilginç tweetler var. Onun dışında bu e, dünyadan birçok olayı inceleyen bir e, yanı var kitabın. Kitap sıkıcı bir kitap değil arkadaşlar. Teoriye boğulmuş bir kitap değil. Eğlenceli bir kitap. Şöyle bitirebilirim ben. Twitter'da Maç Var. Futbol, Twitter, medya üçgeninde keyifli okuyacağınız bir kitap. Şimdilik kitaba mola veriyoruz arkadaşlar. Bu hafta ne yapıyoruz? Oraya dönüş yapıyoruz. Şöyle kitabı bırakıyorum ben. Yanımda dursun. Bu hafta domateslerimizi dikiyoruz. Ben domateslerimizi getirdim. Önceden yerlerini hazırladım arkadaşlar.
Daha önce de yaptığımız gibi şöyle domateslerimizi dikiyoruz. Oradan alıyoruz arkadaşlar. Evet. Biliyorsunuz takipçilerimiz bunu çok iyi bilir. Geçen yıl domates konusunda iyi bir yılımız olmadı. Yani başarılı bir domates hikayemiz yok. Ama bu yıl bir domates konusunda da başarı hikayesi yazmak istiyoruz açıkçası. Şöyle, tabii ki her zaman suyun dibini sertleştiriyoruz arkadaşlar. Önceden bunların yerini ben hazırlamıştım. Topraklarını hazırlamıştım. Şimdi arkadaşlar bu da tamam. Ve son domatesimizi dikiyoruz arkadaşlar. Evet. Bu da tamam arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz biberlerimizi dikmiştik. Biberlerimizi dikmiştik. Onlar tuttular ve büyümeye başladılar. Maşallah. Şimdi arkadaşlar bu haftada e, domateslerimizi dikiyoruz. Ne yapıyorduk? Her diktiğimiz şeye mutlaka can suyunu veriyorduk arkadaşlar. Şöyle can sularını veriyoruz. Evet arkadaşlar, can su can suyunu verdik arkadaşlar. Bütün domateslerimize can suyunu verdik. İnşallah bu yıl domateslerimizi döker. Meyvesini de yeriz. Tekrar kitabımıza dönmek istiyorum arkadaşlar. Malum e, koronavirüs dolayısıyla hepimiz evdeyiz. Evde kal, kitap oku arkadaşlar. Evde kalın. Bu tür tarımsal faaliyetlerle uğraşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Evde kal, kitap oku. Görüşmek üzere. Vesselam.